Son hakkın, son hakkın.
I Y C L E.
Son hakkın, son hakkın.
Good job.
Aferin.
Evet.
Giraffe.
Aha giraffe geldi. Giraffe geldi.
R E N A D E.
El bombası grenade değil o giraffe.
Uh-oh.
Barutum var.
Giraffe.
Yok. Patlar mı zürafa?
Yok.
<laughs>
Press the P E N G I N.
Penguen, zürafa.
Uh-oh.
Tanıştırayım.
Giraffe.
Zürafa, penguen, penguen, zürafa.
Yok.
G R A S E.
Zürafanın o kadar uzun şeyi mi var?
That's great.
Yüzüyor mu kutuplarda?
Glasses. R A C C O N.
Olcan rakun olur mu ya? Gözlük o ya.
Uh-oh.
Rak.
Hay, biri hayvan, biri aksesuar.
Glasses.
Evet.
Biri hayvan, biri aksesuar.
Press the correct key. B A Z O O K A.
Evet. Bazuka gözlükten.
Oops.
Ateş edecek gözlüklerden.
Glasses.
Camlardan.
Camlardan.
Allah korusun.
Press the correct
Evet.
Kırılır.
key.
Kırılır tabii ki.
P A N T A E R.
Panter gözlük.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti ya.
Great.
Gitti tabii ki.
Press the correct key.
Babacım.
Canım.
S A O N.
Babacım.
Canon. Fotoğraf makinesi o.
Uh-oh.
Canon üzümleri.
Great.
Yok.
<laughs>
V I P O.
Zippo üzümleri.
Oops. Great.
Çakmak markası.
Ee,
Son hakkın.
I V E C O.
Iveco kamyonet.
Oops.
Yine üç hakkın gitti ya.
Yine gitti üç hakkın, evet.
Train. T R U C K.
Trak olur mu?
Oops.
Kamyon mu Oğulcan? Tren ya.
Train.
İlk hakkın.
Evet.
T I G E R.
Tiger.
Oops.
Kaplan. Ups dedi.
Train.
Evet.
Son hakkın.
T R A I N.
Son hakkın.
Good job.
Aferin.
Train.
Lollipop. Press the correct key. S T R O L E R.
Oğulcan stroller olur mu ya?
Uh-oh.
Bebek arabası.
Evet.
Lollipop.
İlk hakkın.
Evet.
R A D I A T O R.
Radyatör olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh.
Radyatör yalanır mı?
Lollipop.
Yok.
Lollipop yalanır, şeker.
Press P
Termostatı.
Evet. Termostatlı olanı var, termostatsız olanı da var.
L O L I P O P.
Lollipop.
Aferin sana.
Aferin sana be.
Yard.
Babacım.
Aha yard, mesafe geldi.
Y T I.
Yeti kar adam.
Oops.
Ups dedi.
Evet.
Yard.
Babacım.
A S B C.
H S B C Bank.
Uh-oh.
Uh-oh.
Yard.
Aa, çalışmıyoruz artık onunla.
Y A R D.
Kapattık. Yard mesafe.
That's great.
Aferin.
Evet.
Van.
Babacım.
Efendim.
I D K.
I don't know Oğulcan.
Oops.
Bence de I don't know. When o when.
Van.
<laughs> Van.
Press C O W. Oops.
Kamyonetten öküz.
Van.
<laughs> Kav inek.
Press the correct key.
İnek.
Ne yapıyor? Kornaya basınca mö mü diyor.
V A N.
Aferin ben.
Excellent.
<laughs>
Ben.
Unicorn.
Evet.
Babacım.
Press G O R I L A.
Gorilla. Tek boynuzlu attan goril mi yaptık?
Oops. Unicorn.
Yok.
<laughs>
Yok tabii ki.
Press the correct key.
Mitolojik bir hayvan oldu goril.
V A N P I R E.
Vampire. Ay.
Oops.
Ay.
Unicorn.
Ay Oğulcan.
Keskin dişlerim var.
Yok.
Press U N I C O R N.
Aferin.
That's great.
Unicorn.
Hair.
Pear. Armut. Kışın çok severim.
P E T A.
Oğulcan. PETA Hayvan Hakları Organizasyonu değil mi o?
Uh-oh. Hair.
İlk hakkın.
Evet.
Press E E T.
ESET. Antivirüs.
Uh-oh.
Yazılımı.
Evet.
Hair.
Son hakkın.
Evet.
P E A R. Good job.
Aferin.
Evet.
River. R A I O.
River. Rhinoceros.
Uh-oh.
Gergedan.
Gergedan.
River.
İlk hakkın.
İlk hakkım o.
Press R E E T.
Resetle. Kalbini resetle.
Uh-oh. River.
Mustafa Sandal.
Ay. Ama çok söyledik bugün Mustafa Sandal'a.
R I V E R. Excellent.
Aferin River.
Evet. River.
Tree.
Babacım.
Efendim.
Press the correct key. T R I E.
Tri olmaz bak. Trip. Ay bak olca sana bir trip atarım.
Oops.
<laughs>
Tree.
Sana bir trip atarım.
Trip yapma.
Press the correct key.
Trip yapma. Yapma sana bana.
T I E E.
Tide.
Oops.
Çamaşır deterjanı.
Tree.
Ups dedi.
Evet.
Babacım.
Press the T R E E.
Aferin.
Excellent.
Evet.
Water.
yirmi dört.
Double H A L E.
Whale. Musluktan akan balina.
Oops. Water.
<laughs> Al.
Ups dedi al. Ups dedi.
Press the correct V I L A.
Ups diyecek tabii. Villa.
Uh-oh.
Olur mu?
Musluklardan villa mı akıyor Oğulcan?
Water.
Ev türü.
Evet.
W A T E R. That's great.
Water.
Vase.
Babacım.
V E T A.
Vega.
Oops.
Yıldız çeşidi.
Evet.
Vase.
Alışveriş merkezinin adıydı galiba bir de.
Press the
Silivri.
Evet.
correct key. I K E A.
Ikea, evinizin her şeyi.
Uh-oh. Vase.
İsveç mobilya markası ama vazo da satılıyor.
Evet.
Press V A E.
Türkçe yazma vazo diye.
Good job.
<laughs> Yaz istiyorsan.
Violin.
Yok. Yok.
Violin.
I L E D A.
Vileda ile temizlik yapıyoruz. Violinle de müzik yapılıyor.
Uh-oh. Violin.
İlk hakkın.
Dünyanın en iyi violin sanatçısı kim?
Press L I P T O N.
Lipton. Olmaz.
Uh-oh.
İranlı bir tane keman virtüözü.
Violin. Press the correct L
Çay.
Ferit Fercat.
I V I O L I N.
Violin.
Aferin.
Excellent.
Evet.
Piano.
Babacım.
N I V S K O D A.
Skoda olur mu hocam ya? Piyano ya.
Uh-oh.
Şkoda.
Piano.
Şikoda evet. Aslında doğru okunusu Şikoda.
Press the correct key. N I K O N.
Nikon. O da fotoğraf makinesi.
Uh-oh.
A O der.
Piano.
Son hakkın.
Evet.
P I A O.
Piyano.
Aferin.
Excellent.
Evet.
Jump.
Jump.
Efendim.
Press the correct key.
Jump.
J A V A.
Java.
Uh-oh.
Teknoloji markası.
Jump.
Evet. İnternette video oynatmaya yarayan bir tür program.
B E K O.
Beko. Bir dünya markası.
Uh-oh. Jump.
A O der.
Arçelik'in ekürüsü.
Press J U M P.
Aferin.
Excellent.
Evet.
Pen.
Babacım sakın.
Pen. Pen.
B I C.
Bic.
Oops.
Dolma kalem ve aynı zamanda tıraş bıçağı markası o.
Pen. U P S.
U P S kargo şirketi.
Oops.
Ops dedi okudu.
Pen.
United Parcel Service. Parcel servisi değil mi o?
Press P E N.
Evet.
Excellent.
Pen.
Telephone.
Telefon. Televizyon değil, telefon.
T E L E V I O N.
Televizyon değil, telefon.
A O der.
Uh-oh.
Evet.
Telephone.
İlk hakkın.
Evet.
A N A I N E.
Fax machine olmaz.
Uh-oh. Telephone. Press the correct T
Telefon. Telefon.
Fax makinesi mi?
E L E P A O N E.
Hayır, telefon.
Good job.
Aferin.
Zebra.
Babacım.
Zebra geldi, zebra.
B A.
Panda olur ya.
Uh-oh.
Olacağım. Panda olur mu ya?
Zebra. Press the correct K O A L A.
Panda nerede yaşıyor? Çin'de. Bunlar nerede yaşıyor? Afrika'da. Koala da olmaz.
Oops.
Koala da Çin'de yaşamıyor mu?
Zebra. Press the
Avustralya'da.
Avustralya'da pardon.
correct E Z E B R A. Good job.
Aferin.
Evet.
Strawberry.
Strawberry.
Press the correct S E M A R I E.
Submarino. Denizaltı.
Oops.
Ups dedi.
Evet.
Strawberry.
Ups dedi, denizaltı mı?
Press the correct key.
Denizaltı.
Babacım.
S P E E D B O A T.
Speedboat.
Sürat teknesi.
Uh-oh.
Evet.
Strawberry.
Bir de yüzen ev yazarsan.
Yazma artık.
Press A O U E B O A T.
Son hakkın. Houseboat.
Üçüncü hakkına gitti.
Uh-oh.
Evet.
Mountain.
Aha, mountain geldi.
Yüzen ev
Press the
Evet.
yazdık.
correct O S Q I T O.
Mosquito.
Oops.
Sivrisinek.
Mountain. Press the correct N A R N O E T.
Babacım.
Marmoset. <laughs> Marmoset.
Uh-oh. Mountain.
Primat.
Primat.
Press double I L D I R E.
Wildfire.
Uh-oh.
Orman yangını.
Bird.
Üçü de gitti.
Evet, üçü de gitti.
Press the B I N T.
Bing.
Oops.
İnternet arama motoru değil miydi Bing?
Bird.
Evet.
Evet.
Press the B E N Q.
BenQ.
Olur mu?
Uh-oh.
Olmaz. Elektronik markası BenQ.
Bird. Press the B A S.
Babacım.
B A S F.
Oops.
Kimyasal şirketi.
King.
Babacım.
Efendim.
Press T K I N.
Gekkin olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh. King.
İlk hakkın.
N T K I.
N, G, K, I.
Oops.
Ok, nasıl okuyacağım ben onu Oğulcan ya?
King.
King ya.
Son hakkın.
K I T N.
King ya. Keegan.
Oops.
Yine üç hakkın gitti ya.
Peach.
Evet.
Press the S K E K.
Skunk.
Oops.
Şeftali. Kokarca.
Peach.
Ups dedi.
Ay.
Press the correct key.
Babacım.
Efendim.
S L O T H.
Oğulcan slot olur mu? Tembel hayvan o ya.
Uh-oh.
Şeftali o, o şeftali ya.
Peach.
Şeftali.
A o der.
Aa, o diyecek tabii ki yani.
Good job mı desin?
E A C H.
Evet.
That's great.
Aferin.
Evet.
Leaf.
Babacım.
L A D A.
Lada.
A o der.
Uh-oh.
Evet.
Leaf.
Rus otomobil markası.
Press the correct L
Babacım.
Efendim.
O C K.
Look.
Oops. Leaf.
Kilit.
Evet.
L E F.
Leaf.
That's great.
Doğru yanıt.
Evet.
Kite.
Babacım.
K I N O.
Kite, kite, kite. Kim, kim o?
Oops.
Kim o?
Kite.
<laughs> Tak, tak, tak. Benim.
Press the correct key.
Sen kimsin?
K I P A.
Kipa. Kitle iletişim pazarlama.
Uh-oh. Kite.
A o der.
Evet.
Babacım.
K I I.
Efendim. Ki.
Uh-oh. Ship.
Ki. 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 Kite, kite.
Press the S I K.
Sink.
Evye.
Uh-oh.
Evye. Ama o bir gemi.
Ship. S O F A.
Sofa.
Kanepe.
Oops.
Kanepe. Ama o bir gemi halen daha.
Ship.
Son hakkın.
S A I T. That's great.
Aferin.
Evet.
Umbrella.
Aha, umbrella geldi.
U I C Y L E.
Unicycle değil.
Oops.
Umbrella.
Ups dedi.
Umbrella.
Evet.
Babacım.
A R S H A I R.
Armchair.
Koltuk.
Uh-oh.
Koltuk olur mu Oğulcan ya?
Umbrella.
Armchair koltuk demek.
Evet.
Ama ama şemsiye.
U N B E R E L A.
Evet.
Aferin.
Excellent.
Evet.
Watch.
Watch.
T O T A L.
Total olmaz. Watch, watch, watch.
Uh-oh.
Petrol ofisi.
Watch.
Evet.
I S U Z U.
Isuzu olur mu Oğulcan?
Uh-oh.
Isuzu kamyonet yahu.
Watch.
Son hakkın do yanlış yaz.
Yanlış yaz.
Press W E L A.
Vella kozmetik o ya.
Uh-oh.
Üçüne gitti mi?
Gitti tabii, üçü de gitti.
Banana.
Tövbe tövbe.
Press the correct B A B O N.
Babacım.
Babun olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh.
Olur mu?
Banana.
Olmaz banana.
Babacım.
Press the B E A B E R.
Efendim. Beaver. Kunduz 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 olur mu ya Oğulcan ya?
Uh-oh. Banana.
A o der.
Press the correct B A N A
A o der.
Evet.
N A. That's great.
Banana.
Tent.
Babacım.
T A K.
Efendim. Tank.
Oops.
Olur mu? Savaş aracı.
Tent.
Evet.
Babacım.
Press T A I.
Taksi olur mu Oğulcan ya?
Oops.
Ups dedi.
Tent.
Evet.
Son hakkın.
Evet.
T E
Tekerlekli mi var?
Yok.
N T.
Şoförü mü var?
Excellent.
Yok.
Question.
T V kanalı yazma.
Question.
T V.
Press the A K A R T V.
Yazma tabii ki. Ankara T V olur mu Oğulcan ya?
Oops. Question.
Diye kanal yok.
Evet.
G A V E T E T V.
Oğulcan Gazete T V olur mu ya?
Uh-oh.
A o der.
Question.
Evet.
Son hakkın.
Son hakkın.
Y I L D I V T V.
Yıldız T V olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh.
O Star T V.
Evet.
Cow.
H B O.
Home Box Office.
Uh-oh.
Ne iş var kav ya?
Cow.
Evet.
Press the correct
Evet.
Evet.
W A O.
Wow, Dünya Sağlık Örgütü o.
Oops. Cow.
Son hakkın.
Son hakkın.
Press the correct key. Y A K.
Son hakkın. Yak bütün fotoğrafları.
Uh-oh. Jam.
Ona ait bütün eşyaları.
Press the correct key.
İnek.
Bu gece inekleri koy ahıra. Gün doğmadan götür otlatmaya.
F B I.
F B I olmaz.
Uh-oh.
F B I olmaz.
Jam.
F B I olmaz.
Press the
Organizasyon.
F B I olmaz.
correct C I A.
C I A de olmaz Oğulcan.
Uh-oh. Jam.
Son hakkın.
Cem. Son hakkın.
D E A.
D E A. O da bir organizasyon şirketi.
Oops.
Yine üç hakkın gitti ya.
Wallet.
Gitti. Wallet geldi, cüzdan.
W A L R E S.
Walrus.
Oops.
Morse. Ups dedi.
Evet.
Wallet.
İlk hakkın.
Press the correct key.
İlk hakkın. Gitti.
Kaydımız doldu.
Evet.
Ne yazacağız?
D U P L E X.
Dubleks olmaz Oğulcan. Cüzdan o.
Oops.
Ups dedi.
Evet.
Wallet.
Son hakkın.
Son hakkın.
W A L E T.
Aferin.
Excellent.
Evet.
Eyes.
Ice geldi.
Press the correct key.
Ice.
E S E S.
Ice geldi. Aa, Efes olmaz o. İzmir'in
Uh-oh.
Aa, orada.
bir ilçesi.
Eyes.
Aa,
Aynı zamanda bir alkollü içecek markası.
E N E S.
Alkol sağlığa zararlı. Enes de olmaz.
Oops. Eyes.
erkek ismi.
Evet.
Press E Y E S.
Ice olur.
Good job. Cat.
Aha, cat geldi. Cat, cat, cat.
A T V.
A T V olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh. Cat.
İlk hakkın.
Evet.
Press A C I.
Acılar.
Uh-oh. Cat.
Acılar.
Son hakkın.
Şimdi ekranda canlandılar.
Press the correct key.
<laughs> T T R kablo çeşidi Oğulcan.
T T R. Uh-oh. Pentagon.
Üçü de gitti mi?
Gitti tabii ki üçte.
Press the correct key. P I Z Z A A I T T.
Pizza Hut olmaz. Pizza Hut.
Uh-oh.
<laughs> Pizza Hit.
Pentagon.
Yok.
<laughs> Pizza Hut. O da kapandı K F C ile beraber.
Press the correct key. P A C I I E R.
Pacifier. Emzik Oğulcan ya.
Oops.
Ups der.
Beşgen emzik olur mu ya?
Pentagon. P E N T A G O N. Good job.
Aferin.
Evet.
Duck.
Aha, Duck geldi. Çok severim duckları ben Oğulcan.
J L A H.
J L H H. Nasıl okuyacağım ben oraya?
Duck. P P J A G.
P, J, H, G. Onu nasıl okuyacağız oğlum onları ya?
Uh-oh. Duck.
Duck oğlum, duck duck.
B Y T V.
By T V.
Oops.
D T V kanal var mı?
Yok.
Moon. C O N.
Moon. Su, kun değil.
Uh-oh. Moon.
Moon.
Efendim.
S O O N.
Soon da değil. Yakında değil. Moon.
Uh-oh.
Ay.
Moon.
Babacım efendim.
Press N O S N.
Efendim. Muffin olur mu Oğulcan?
Oops.
Gitti üç hakkın ya.
Jacket. Press the J A G U R.
Jaguar olur mu Oğulcan ya?
Oops.
Ceketin tırnakları mı pençeleri mi var ya?
Jacket.
İlk hakkın.
J E R B O A.
Evet. Jerboa. Arap tavşanı.
Uh-oh.
Son hakkın.
Jacket.
Evet.
J U N G L E.
Jungle. Orman.
Oops.
Yine üç hakkın gitti ya.
Candy.
E gitti tabii üç hakkın.
Press the correct S T A M P.
Stamp.
Oops.
Pul.
Pul.
Candy. Press S T I A L.
Ya da mühür. Stil el aletleri.
Oops. Candy.
Babacım.
Efendim.
Press S B I
Son hakkın.
Evet.
S O N.
Oğulcan Bison değil ya.
Oops.
Yine üç hakkın gitti ya.
Car.
Evet.
C N.
Car. C N N. T V kanalı o.
Uh-oh. Car.
İlk hakkın.
Press B S.
C B S.
Uh-oh.
Film yapım şirketi.
Car.
Evet.
T T.
T N T.
Dört kere üç hakkın gitti ya.
Uh-oh.
Tüh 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 tüh.
Dolphin.
T N T de gitti.
Press the correct key.
Aha dolphin gelmiş. Bari bunu doğru yazalım son hakkımızda.
C I R A A A.
Pirana olur mu Oğulcan dolphin'den ya?
Oops.
Ups dedi.
Dolphin.
Evet ya.
C A T I G H.
Catfish.
Oops.
Yayın balığı ups dedi.
Evet.
Dolphin.
Ups dedi. Ups dedi.
D O L P A I N.
Tövbe tövbe. Evet.
That's great.
Enter dedik.
Evet.
Lamp.
Nihayet. Lamp geldi.
Press A L A V A.
Lava.
Uh-oh.
Tencere tava markası o.
Aynı
Lava.
Lamp.
zamanda lav.
Lava. Evet.
Erik.
Evet.
Futbolcu yaz.
Press the K A K A.
Yazma K K olur mu ya?
Oops. Lamp.
Aydınlat bizi, K K mı diyeceğiz <laughs> Oğulcan ya?
Futbolcuya.
Press the correct key.
Evet.
Son hakkın.
L A M P. Good job.
Son hakkın. Doğru yanlış.
Evet. Doğru yaz.
Kangaroo.
Aferin.
Evet. Kenguru geldi.
Press K N D D R G O N.
Komodo Dragon değil o. Kenguru.
Oops.
Komodo ejderi.
Komodo ejderine benziyor mu o ya?
Kangaroo.
O çirkin bir hayvan ya.
Press A I I S H.
Sailfish olur mu Oğulcan ya?
Oops.
Ups dedi.
Ups dedi tabii yani.
Kangaroo.
Balık mı oğlum bu?
Yelkenli, yelken balığı.
Press the correct key.
Yelken balığına benziyor mu ya?
K A N G A R O.
Aferin.
Excellent.
Evet.
Xylophone.
Xylophone, xylophone, xylophone.
S W O R D I H.
Swordfish olmaz, xylophone.
Uh-oh.
A O der.
Evet.
Xylophone.
İlk hakkın.
Evet.
A Y D R O S O L.
Hydrofoil olur mu Oğulcan ya?
Oops.
Ups dedi.
Yelkenli olur mu Oğulcan?
Xylophone.
Yanlış. Yanlış, kızaklı bot.
Press the correct key.
Kızaklı bot olur mu Oğulcan ya?
S Y O P A O N E.
Aferin.
Good job.
Doğru yazdık.
Doğru yaz, aferin.
Scissors.
Scissors geldi yine aynısı.
Press the S E A H O R E.
Sea urchin değil.
Seahorse.
Seahorse da değil.
Uh-oh.
Deniz atı.
Deniz atı olmaz.
Scissors.
Deniz yıldızı olmaz.
S T A R S I H. Oops.
Deniz yıldızı.
Starfish olmaz.
Scissors. Press the correct key.
G O R A'yı tamamladık arkadaşlar. Bölümü tamamladık. Evet, seyrettiğiniz için teşekkürler.
S I L O R S.
Beğenmeyi unutmayın ve kendinize arkadaşlar ve son olarak da bay bay.
Excellent. Hammer.